Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videodan merhabalar. Şöyle çok kısa olacak bu video. Bir arkadaş vardı diyeyim ya da boş verin. Trump Billionaires Club'ı biz paylaştığımız zaman hiçbir şey kazanamayacağımızdan bahsetmişti. Çünkü Amerika'da oturumumuz olmadığından bahsetmişti. Fakat şu anda airdrop'umu aldım. Fakat bugün bir maille uyandım. Trump Tower gelmiş bir tane. De Mystery Box gelmiş. Bakalım. Trump Tower'ın şu anda en ucuzu yüz kırk dokuz dolar ki biraz bekleyeceğim. Onun haricinde token kısmında yirmi beş adet Trump token'ım var. yirmi beş adet Trump token ne kadar ediyor bakalım. yüz yirmi iki dolar ediyor. Ve bunun haricinde ise ufak Mystery Box'ım var. Şu anda otuz dolar ediyor. Bunun için de biraz bekleyeceğim. Yani kaba taslak bir hesaba vurduğumuz zaman yüz elli artı, böyle yapalım. yüz elli artı yüz yirmi iki artı otuz kafidir bence. üç yüz iki dolar. üç yüz iki dolar ve ayrıca benim buraya koyduğum on Trump token'ım da tabii ki yine benim. İstersen çekerim. on üç bin lira. Amerika'da değilim. Video bu kadar. Mersin'deyim. Airdrop'umu aldım. Değerlendirmişsinizdir umarım arkadaşlar. Yeni videoda görüşürüz.